Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size beni önce sinirlendiren sonra çok rahatlatan bir olay anlatacağım size. Benden büyük iki tane ya 6'ya 7'ye giden çocuklar vardı. Bakıyorum içlerinde kapışma çıkmıştı. Üç kişilerdi. Şey olmuştu. İki kişi kavga ediyor. Üçüncü kişi böyle diyor ki sana bunu dedi, sen ne yapacaksın? Bunun arkasında kalacak mısın? Bilmem. Bunları diyordu. Ben bir sinir oldum. Şey oldum. İzlemeye devam ettim. Böyle devam etti etti. En sonunda bir daha dedi sana bunu dedi, sen bunun altına kalacağım ama ben olsam bilmem böyle yaparım dedim. İkisi o çocuğa baktı. Çocuk ne bakıyorsun dedi. Sonra ikisi aldı yatırdı, tekme tokat dövdü. Ben orada bir rahatladım. Arkadaşlar inanamazsınız, ben orada bir rahatladım. O kadar rahatladım ki. Şu an anlatırken ben rahatlıyorum. Sizin de böyle bir olayınız olduysa yorumlara yazmayı unutmayın.